Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, belki çoğunuzun ilgisini çekmeyecek bir sohbetle, sohbet videosuyla karşınızdayım. E, aslında önemi var mı onu da bilmiyorum ama yine de e, amacım şey, e, biliyorsunuz kanalda Flash videoları yapıyorum genelde. Flash yapıyoruz, Doctor Who yapıyoruz. E, bu ara işte Leyla ile Mecnun var. İzleyebilirsem onu yapıyorum. Zaman bulursam koyuyorum video, önemli değil. Stargirl, mesela izlediğim dizilerde var ama Stargirl'ü izliyorum. Ee, onu da ilk dört beş bölüm izleyememiştim. Sonradan yetiştim sezona. İkinci sezon dokuzuncu bölümde arkadaşlar Flash karakterimiz e, diziye dahil oldu. Ama tamamen konuk oyuncu olarak, yani özel konuk oyuncu olarak dahil oldu. Toplamda da sanırım iki üç dakika falan görebildik kendisini. Ama önemli olan Flash karakterinin gelmesi değil, Flash karakterinin hangi karakterin gelmesi. Jay Garrick geldi zaten. Ama Jay Garrick olduğunu da biliyorduk. Yani daha öncesinde C S A'deki e, resim, büyük resimde de zaten Jay Garrick gözüküyordu ama oyuncu kimdi onu hiçbir zaman öğrenememiştik. İşte I S A ile savaşlarında öldüğünü biliyoruz ama ben Flash'ın ölmediğini düşünüyorum niyeyse. Tabii bu yine önemli bir detay değil. Ee, işte John Wesley Shipp değil mi? İsmini yanlış söylemiyorum. Yani bizim aslında e, şu anki Flash evrenimizde ya da bin dokuz yüz doksanlardaki Flash'ta gördüğümüz e, karakterimiz geliyor. Biliyorsunuz Jay Garrick normalde bizim Barry'nin de e, şu anda aynı evrende yaşıyorlar. Bunu biz işte geçen sezonda görmüştük, yedinci sezonda. E, ve onda nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani bir anda çıkmıştı. Bütün Flash'lar gelmişti falan. İşte Jay Garrick aslında işte e, büyük bir hasar almış, sakatlanmış ve yeni yeni iyileşiyor. Enerjisini yeni topluyordu. E, ve bir şekilde onu dahil etmişlerdi ve şu anda ana evrende işte neydi? Prime Earth müydü bu evrenin adı, unuttum. Şimdi Stargirl'ün evreni bilmiyorum ama e, orada da başka bir Jay Garrick olduğunu görüyoruz. Aynı kişiler mi değiller mi sorusuna cevap veremem ama değiller. Yani bu belli, bariz bir şekilde belli değiller. E, ama e, yine de şey var. Yani çünkü sonuçta o Barry, o Jay Garrick ölmüş yani. Bir de öyle bir şey var ve yıllar öncesinde olan bir şey. E, Stargirl'ün ikinci sezonu açısından bakarsanız Eclipso adlı karakteri, yani kötüyü e, bir şekilde alt etmeye çalışıyorlar ve geçmişe gidiyoruz. E, Eğer izleyenleriniz varsa anlam kazanacak tabii ki video ama yoksa zaten bir muhabbetin sizin için bir anlamı yok. E, Ve geçmişe gidince şu anda da geçmişte de bu karakteri Eclipso'yu C S A'nin nasıl alt ettiğini öğreniyoruz ve bayağı büyük bir e, olay onlar için. Bunu da görüyoruz. E, Birazcık Pat karakterinin ve en önemli şey C- Flash'ın kendinden ödün vermemesi. Mesela C S A'deki ekipteki diğer adamlar işte Rick, e, Rex Tyler olsun, işte e, diğer karakterler olsun, Starman falan olsun. E, Eclipso'yu yenmek için onun konakçı bedeni olan insan bedenini öldürmeyi e, kabul ediyorlar. Ve birçok da isim geçiyor bu arada, fark ettiyseniz eğer o bölümü izlediyseniz. Spectre'nin, Doktor Fate'in durduramadığını söylüyorlar. Yani aslında bu evrende Doktor Fate ve Spectre çoktan var olmuşlar. Mesela Spectre normalde bizim evrenimizde, yani ana evrende diyelim, Arrowverse evrenin ana evreninde e, Oliver oldu yani en son. Oliver Queen oldu. Ama zaten ondan önce de bir tane Spectre vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. E, bu şekilde bir, bir karmaşa var ama e, acaba oradaki Spectre ile bu Spectre aynı Spectre mi? Bunu da bilmiyoruz. E, Oliver sonradan oldu Spectre. Doktor Fate var mesela. Doktor Fate'i nasıl alt etmiş Eclipso? Gerçekten merak ediyorum. Çünkü bayağı güçlü bir karakter Doktor Fate. E, tabii o da yani Doktor Fate gerçi ölümsüz gibi bir şey değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Yani maskeden alıyordu gücünü. E, bunun dışında yani güzel bir bölümdü ve yani Flash'ın yine kendinden ödün vermemesi hoşuma gitti. Sadece böyle mezarlık sahnesi vardı işte. Ee, bir Eclipso bir bunların ekipten e, ay adını da unuttum. Yani Doktor Midnight'ın çocuğunu öldürüyor ya da ölümüne sebep oluyor. Tam olayı bilmiyorum. Ee, sonrasında da işte hani intikam muhabbetimiz var. Ve bir de çocuklar da bir yandan ağlıyorlar içeride. Onların sesine bakıyorum. Saat de on iki on bir. Sabah bir mahmurluğu var üstümde. Ama yani böyle videoyu beğendim diye değil de işte e, Flash karakteri e, Stargirl'e dahil olduğu için çekmek istedim. Ve bence güzel olmuş. Güzel bir detay olmuş. Yani başka birisi oynasaydı yabancılardık büyük ihtimalle. E, ve John Wesley Shipp'in hani bir eski Flash, ilk Flash olması da bence çok değerli bir şey. E, onu da zaten biliyorsunuz şeyde artık kaybolmuştu. Kendisini feda etmişti. E, şey işte Crisis on, yani kriz, bu kriz bölümlerinde geçen seneki o beşli bölümlerde feda etmişti. Normalde bizim Barry Allen'ımızın feda edeceğini düşünüyorduk ama o Barry Allen'mış meğerse fedakarlığı yapacak kişi. Böyle arkadaşlar ya, ben hani genel olarak Stargirl'ün bu sezonunu biraz temposunu düşük buluyorum. Çünkü e, ilk sezon karakterleri tanımakla ve daha güçlü bir düşmanlarla aslında savaş varken bu sezon bir Eclipso diye bir karakter var ama ne ediyor belirsiz, ne oluyor işte ona hayaller göstererek yani aslında kendi iç çatışmasıyla ekibin iç çatışmasını daha çok görüyoruz. E, zaten yaz okulu diye ayrı bir başlıkla yayınlanıyor. Ama kötü değil. Bence akıyor. Ama aksiyon sahneleri falan bayağı az. E, bu yüzden birazcık üzgünüm. Daha iyi olabilirdi ilk sezona göre. Ee, ana kötümüzün bir tane kötümüz var ama o da ne kadar kötü sorgulanabilir. Yani çünkü doğru düzgün kötülük yaptığını bile görmüyoruz. Yani kötülüğünü işte hayaller göstererek yapıyor. Bir çarpışma, bir şiddet eylemi pek yok. E, aslında öyle bir karakter ama yok. E, bir şekilde yeneceklerdir onu ama e, işte Yolanda'nın işte daha önce birilerini birini öldürmesi, e, İşte ne bileyim Rick'in de şu anda hapiste olması gibi durumlar var. Ekip dağılmış durumda. Ama bir şekilde toplanacak. Starman'in gelmesi durumu var. Ama Starman yani aylardır gelemedi. Bulamadı Pat'in yerine. Hayretler içerisindeyim. E, Doktor Midnighter şu anda yaşıyor. E, en azından Eclipso'nun yarattığı bir evrende falan sanırım. Ya da Shade'in yarattığı bir evrende kapalı kalmış. Öyle tahmin ediyorum. E, yankı olarak da kendi gözlüğüyle e, Bat'teki gözlük birbiriyle eşleşiyor ve arada iletişim kurabiliyorlar. Belki o karakteri de bir şekilde döndürürler. Ama tabii ki biz burada birazcık daha gençlik dizisi izlediğimiz için ana C S ekibinde bilmiyorum ama üçüncü sezonda Starman'in yer alacağını da söyleyeyim. Böyle bir duyum aldım. Yani öyle bir daha duyum derken iddia var, haber vardı gördüm. E, Starman'ı daha fazla göreceğiz. Belki bu da önemli olabilir. Belki Stargirl'ün e, hocalığını yapabilir bu anlamda. E, tabii asa açısından kim asaya kime gider onu bilemiyoruz. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Yani Stargirl'ün ikinci sezonun dokuzuncu bölümü hakkında böyle konuşmuş oldum ama önemli olan bizim için Flash'ın gelmesiydi. E, Jay Garrick'i görmemizde hem kıyafetli gördük hem kıyafetsiz gördük. İşte ufak bir akıl hocalığı da yapmış oldu ekibe. Ama hiçbir işe yaramadı ama kendisinden ödün vermemiş olmasını ben gerçekten sevindim. E, hoşça kalın diyorum arkadaşlar.